Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, arkadaşınızla aranız açıldıysa bu sorunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini, buraya da arkadaşın adını, doğum tarihini, anne ismini alt alta gelecek şekilde yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında bir yere toprağa gömüyorsun. Bunu nasıl yapacaksın? Bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alman yeterli olacaktır bunun için. Özel bir işlem yaptırmak istersen ya da benimle görüşmek istersen bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer çok fazla zayıfsanız ve kilo almak için uğraşıyorsanız bunun için bir işlem yapıyoruz. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp bir çıktı çıkartıp evinizde güzel bir yerde saklayın ve boşluk bıraktığım yerlerde adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. 20-25 gün içinde kilo almaya başlarsınız. Ayrıntı yapmak isterseniz de WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz.